Arkadaşlar hepinize selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır beklediğiniz video sonunda geliyor. Bu videoda size yeni aldığım arabayı göstereceğim. Yeni dediğime bakmayın arkadaşlar. Bayağıdır kullanıyorum. Size gösteremedim. Artık eskidi araba. Araba eskidikten sonra anca gösterebileceğim. Çok yoğun bir tempodan geçiyordum. Hala da öyle arkadaşlar. Saat şu an 10. İşe yeni geldim. Yoğun olmadan size bu videoyu çekmek istiyorum. Arabamı göstermek istiyorum. Hangi arabalar arasında kalmıştım? Onlardan size bahsetmek istiyorum. Şimdi o zaman hız kesmeden videoya geçelim. Arkadaşlar beni takip edenler bilirler. Ben arabamı satmıştım. Ford Focus 2006 model arabamı satmıştım. Ondan sonra bir araba almam gerekiyordu. Ne gibi süreçlerden geçtim size şimdi bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben arabamı sattım arkadaşlar ama sonunu düşünmeden sattım. Şimdi ben buraya biliyorsunuz galeri işinde çalışıyorum. Yaklaşık bir 40 dakikalık uzak mesafede yaşıyorum. Arabayla gidip gelmem gerekiyor. Arabayı sattık. Yani müşterisi çıkmışken satayım dedim. Sonra çıkmayabilir çünkü kafama koymuştum ben bu arabayı satacağım diye. Ondan sonra müşteri geldi. Kafamda belirlediğim fiyatı verdi. Yani tabii pazarlıklar sonucunda. O videoyu üst tarafa bırakacağım arkadaşlar. İzlemek isteyenler o videoyu izleyip ondan sonra bu videoya geri dönebilirler. Arabayı sattım. Sonra elim boş kaldı. Bizim patrona dedim Ersin abi ne yapacağız dedim. Ersin abi de dedi ki sana dedi bir araba ayarlarız dedi. Aynı gün biz burada bir mangal ortamı kurduk. Arada bir yapıyoruz böyle. Bu mangal ortamında da öyle otururken dedim abi benim şu işi çözelim dedim. Ersin abi. Arkadaşlar bu seslerden dolayı kusura bakmayın. Çok yoğun bir caddede çalışıyoruz. Ondan dolayı böyle kamyonlar, otobüsler her şey geçip duruyor. Neyse Ersin abi sistemi açtı. Biz bir sistem üzerinden diğer galerilerle birlikte çalışarak onların piyasaya sunduğu arabalara fiyat vererek bir nevi açık arttırma usulüyle araba alıyoruz. Ben RAV4 RAV4 diyordum. Ondan sonra Ersin abi de bir tane RAV4 buldu bana. Çok hoşuma gitti. Arabada çizik yok, hiçbir şey yok. Ondan sonra dedim abi alalım bu arabayı. Araba arkadaşlar Toyota RAV4 2014 model, beyaz. İçi dışı çok temizdi. Ama bir tek mile'ı yüksekti. 146 bin mile'daydı. Sonra ben arabayı aldım. Daha sonra hani mile'ı o dakikadan sonra çok kafama takılmaya başladı. Ya dedim mile'ı çok yüksek. Ben bu arabayı satarken sıkıntı yaşarım gibilerinden düşündüm. Ondan sonra Ersin abi de bana orada şöyle bir şey söylemişti. Dedi ki bu arabayı dedi sana geliş fiyatına vereceğim dedi. Üzerine hiçbir kar almıyorum. Sen dedi arabayı istemezsen de dedi biz arabayı burada satarız dedi. Tamam dedim abi ben bunu düşüneceğim dedim. Ondan sonra o arabayı biz getirdik.
Ben o sırada başka arabalar bakıyordum. İşte ne yaparız ne ederiz. Piyasanın altında geldi bana bu araba. Ben sadece daha sonrasını düşünerek, yani ben buna bir 40-50 bin mile koyarsam, 200 bini geçersem ondan sonra ben bu arabayı nasıl satarım? Çok ucuza gider gibilerinden düşünerek aslında ben vazgeçtim. Ve arabanın burada çok rahat bir şekilde çok pahalıya satılacağını da biliyordum arkadaşlar. Zaten çok detayına girmek istemiyorum. Kaça sattık, kaça ettik. Çünkü bu dükkanın özeline giriyor. Ama arabayı burada sattık. RAV4'u. O sırada bir 2-3 gün geçti. Ben hala arabasızım. İşe gidip gelmek zor oluyordu. Ben işte arkadaşlarla gidip geliyordum işe. İşten sonra hiçbir şey yapamıyordum. Gerçekten arkadaşlar arabaya alışınca çok zor oluyor. Hiç arabam olmadığı zamanlarda yürüyordum, metroya gidiyordum, ne bileyim otobüse biniyordum. Bir zamanlar tabii bisikletim vardı, bisikletle her yere gidiyordum ama kışın zor oluyor. Şimdi arabayı sattıktan sonraki ilk iznim çok zor geçti arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Arabayı sattım. Böyle sanki çıplak kaldım gibi oldu. Yani dışarı çıkmak istemiyorum, bir şey yapmak istemiyorum. Ne bileyim kendimi kötü hissettim böyle. Ondan sonra o günün akşamında böyle parka gidip biraz yürüyüş yaptım, kendime gelmiştim. Daha sonrasında dedim abi artık bu işi çözmemiz lazım, böyle olmuyor. O da dedi madem öyle dedi dükkandan bir araba seç dedi. Çünkü başka bir yerden araba getirdiğimizde arkadaşlar süreç uzun oluyor. Arabanın gelme süreci oluyor. Title denilen o belgenin gelme süreci oluyor. Beklemek istemiyorsan dükkandan bir şey ayarlayalım dedi. Ben dedim abi olabilir. Neden olmasın? Dükkanda arkadaşlar gözüme çarpan en iyi araba benim kendi arabam. Size göstereceğim birazdan. O arabayı aldım. Neden aldım? Mile'ı düşüktü. 54 bindeydi ben aldığımda. Üzerine tabii şu an koydum biraz. Herhangi bir kazası yoktu. Herhangi bir sorunu yoktu ve ilk sahibindendi. 2009 model. Markasını birazdan hep birlikte göreceğiz. Onun dışında bizim Toyota RAV4'u getirdiğimiz gün başka bir araba daha gelmişti. Birazdan size o arabayı göstereceğim. O arabadan sonra da aldığım arabayı göstereceğim. RAV4 ve diğer arabayı düşünmeye başladım. Neden? Çünkü diğer araba 70 bindeydi. O da 2011 modeldi. Daha önce hiçbir kazası olmamış ve ilk sahibindendi. Ama onun fiyatı biraz benim karşılayabileceğimin üstünde bir fiyat. Ve title'ı daha elimize ulaşmamıştı.
Şimdi size birazdan o arabayı göstereceğim. RAV4'u sattık ama o araba hala duruyor. O arabayı gösterdikten sonra size kendi aldığım arabayı göstereceğim. Hadi bakalım gidelim. Almayı düşündüğüm ama almadığım arabayı size göstereyim. Arkadaşlar normalde daha önce hiç almayı düşünmediğim bir araba. Alman arabası. Çünkü parçaları çok pahalı oluyor diye düşünüyordum. Ama daha sonra düşündüm. RAV4'a, hatta o aldığım RAV4'a bindim. Sürüşü falan çok güzel. Her şey çok güzel. Ama arkadaşlar sanki enişte arabası gibiydi. Evet arkadaşlar. İşte o beklenen anlardan ilki geliyor. Fiyatı bu arkadaşlar. Şöyle her yerinden gezdireyim arabayı. Çok temiz bir araba. Bu da böyle yandan görünüm. Bu arkadaşlar üstü açılan bir araba. 2011 model 70 binde. Şimdi arabanın içini de size göstereceğim. Daha sonra üstünü açacağım. Ve en sonda diğer arabaya gideceğiz. Bu benim almayı düşünüp almadığım araba. Çünkü fiyatı biraz yüksek gelmişti. Şimdi içine doğru gidelim. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temiz bir araba. Şöyle başlatalım arabayı. Bir tek arkadaşlar tekerler inik, low tire olarak geçiyor. 72 binde gördüğünüz gibi. Şimdi arabayı şu düğmeye basarak üstünü açacağız. Arkadaşlar bu araba çok güzel. Gerçekten insan hani al beni diyor. Albenisi olan bir araba kısacası. Gördüğünüz gibi koltuklar tertemiz, deri. Spor bir araba. Güzel bir araba. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi müzik sistemine bakalım.
Gayet güzel. Aynı zamanda bunun backup kamerası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Navigasyon sistemi var. Her şey buradan otomatik. Buradan da aynı şekilde. Otomatik pilot sürüşü var. Yani çok güzel bir araba. İçecekleri böyle koyuyorsunuz. Burası kilitli. Burada AUX kablosu ve şarj etme yeri var. Şimdi bugün hava yağmurlu görünüyor arkadaşlar. Yağmur yağabilir her an. O yüzden tekrar kapatacağım. Şimdi kapanışını görelim. Camlar kapanana kadar bu tuşa basılı tutmak gerekiyor. Şimdi camlar kapanacak. Sistem tamamlandı arkadaşlar. Bu şekilde arabayı kapatıyoruz. Birkaç şeyden bahsedeceğim. Ondan sonra arabayı göstereceğim ve yavaş yavaş kapanışa geçeceğiz. Daha önceden beni takip edenler bilir. Miami'ye taşınacağımı söylüyordum. Yani Miami'ye taşınacağımı söylüyordum ama bildiğiniz gibi bu karardan vazgeçmiştim. Şimdi tekrardan taşınmaya karar verdim. Bu işimle alakalı durumları daha sonradan size haber vereceğim. Ben cumartesi günü, arkadaşlar bir hafta sonra road trip yaparak buradan Florida'ya kadar, yani buradan Miami'ye kadar arabayla gideceğim. Yaklaşık 3 günde gitmeyi planlıyorum. Normalde 18-19 saat sürüyor. Ben yol üzerinde DC'de arkadaşımda kalacağım. South Carolina'da bir gece geçireceğim ve Orlando'da bir gece geçireceğim. Orlando'da da arkadaşım var. O şekilde bir anda çok yolculuk yapmak yerine yavaş yavaş gitmeyi planlıyorum. Bununla alakalı da size videolar gelecek. Sadece size haber vermek istedim. Birazdan arabamı göstereceğim. Arabanın içi biraz düzensiz arkadaşlar. Çünkü taşınmak üzereyim. Eşyalarımı falan ayarladım. Arabada eşyalı olacak. Onları görmezden gelirseniz sevinirim. Şimdi yavaş yavaş arabaya doğru gidelim. Ve arabam bu arkadaşlar. Aman nazar değmesin. BMW 328i 2009 model 54 binde.
Önüne şöyle Kartal logosu yapıştırdım. Şimdilik. Çünkü geçici plaka almıştım arkadaşlar. Şu şekilde geçici plaka. Florida'ya taşınacağım için Florida plakası ayarlıyorum. O süre gelene kadar da bu şekilde geçici plaka ve geçici arabanın bana ait olduğunu gösteren belge bu şekilde. Arabanın içine doğru gidelim arkadaşlar. Ben 54 binde aldım ama şu an 55 bini geçtim. Size video yapana kadar. Arabayı bir çalıştıralım. Bu da arkadaşlar beni yakından takip edenleriniz bilirler. Son videoda festivalde, İtalyan festivalinde aramıza katılan arkadaşım. Arabada her zaman onunla yolculuk ediyoruz. Bir tane şöyle kamera aldım arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntıya karşı, bir de uzun yola gideceğim için. Burada telefon tutacağı var. Şu şekilde. 55.542 milde şu an. Şöyle Bluetooth'lu bir AUX kablosu aldım müzikler için. O şekilde AUX'tan bağlanıp kendi müziklerimi dinleyebiliyorum. Arkası biraz dağınık arkadaşlar. Bunlar için kusura bakmayın. Sunroof'umuz var. Şöyle. Ondan sonra yine diğer arabada olduğu gibi içecekler bu şekilde. Araba temiz. Bir tek şurada şöyle şeyler var arkadaşlar. O da benden önceki sahibi. Zaten bir sahibi olmuş arabanın. Onun köpeği varmış. Bu köpeğin pati izleri. Onları yaptıracaktım. Bir türlü fırsat bulamadım. Çok yoğun çalışıyorum arkadaşlar. Size videoda yapamadım. Çok uzun zamandır. Elimden geldiğince daha sık video atmaya çalışacağım. Yaklaşık bir aydır bu arabayı kullanıyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi video yapma fırsatı bulamamıştım. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Anlık hikayelerimi görebilirsiniz. Yolculuğuma siz de ortak olabilirsiniz. Çok yakın bir zamanda Miami yolculuğum başlayacak. Orada arkadaşlar kalıcı olacak mıyım olmayacak mıyım şu an için %100 net değil. Biraz çalışacağım, biraz ortama bakacağım, hoşuma gidecek mi, ne olacak. Ondan sonra zaten size haber vereceğim. Herhangi bir şeye karşı da zaten Ersin abi benim ayrılmamı istemiyor. Kapım her zaman sana açık diyor. Burada edindiğim tecrübeleri Miami'de kullanmak istiyorum zaten. Araba üzerine de işler yapacağım. Kendim yapacağım. Yani bir nevi kendi işimi yapmaya başlayacağım. Aynı zamanda ekstra işler de kovalayacağım tabii. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım. Sizlere elimden geldiğince yol göstermeye, yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de lütfen destek olun bana. Birçok arkadaşım bu videoyu izleyip üye olmuyorlar.
Kanalıma üye olursanız arkadaşlar benim motivasyonum artıyor. Ondan sonra yaptığım işten karşılık gördüğümü görüyorum. Şu an bu işten para yapmıyorum. Sadece sizin sevginizi, takdirinizi kazanmaya çalışıyorum. Bunu da arkadaşlar beğenilerle, yorumlarla, üye olarak gösterirseniz çok memnun olurum. Kanalıma üye olursanız hep birlikte kanalı büyütüp daha güzel videolar hep birlikte yapabiliriz. Çünkü kanal büyüdükçe benim video yapmak istediğim kişiler de daha bir motivasyonla bana yardımcı olurlar. Çünkü hani kanal büyüdükçe arkadaşlar göreceğiniz, sizin göreceğiniz, size yansıtacağım şeylerin kalitesi artacaktır. Zaten şimdiye kadar öyle oldu. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Yağmur başladı bu arada. Sunroof'u kapatıyorum arkadaşlar. Hava biraz bozuk. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. Çok yakında arkadaşlar Ersin abiyle de yine gitmeden önce bir video yapmak istiyorum. Size buradaki arabaları göstermek, ikinci el araba piyasasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve sürecin nasıl ilerleyeceğini size göstermek istiyorum araba satışlarla ilgili. Elimden geldiğince böyle bir video yapmak istiyorum bir sonraki videoda. Videoyu izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Umarım çok yakında çok güzel videolarla karşınızda olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.